Herkese merhaba arkadaşlar, Yüksel Soyadın video like atmayı unutmayın ve Par yetmiş iki adlı haritadayız. Videoyu paylaşmayı ve dediğim gibi like atmayı unutmayın. Ee, bana like atarak çok büyük katkıda bulunmuş olursunuz. Like hiçbir şekilde para kazandırmıyor, bunu da söyleyeyim tekrardan. Ee, bana bir like atarsanız bütün emeğimin karşılığını vermiş olursunuz dediğim gibi ve hadi abi ortaya gitme, ortaya gideyim, ortaya gideyim, ortaya gidip oradan hemen şu chest'i bir alıp taş kılıcımı alıp bana boost atanları kesmek istiyordum ki rotama da gidemedim. Hani ben <clears throat> anlamıyorum bu böyle insanları. Şimdi gel bakalım babacığım. Kim vurdu bana? Hop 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 hop. Hadi bakalım. Şimdi bu double chest'i şu arkadaşımız alacak. Speed basmış gidiyor çünkü. Veya bunu aldılar. Almamışlar lan. Hop. Bir de yemeğimi yiyeyim. Şu eve geleceğim. Şimdi gençler, <clears throat> bugünkü konumuz Allah. Ee, ikili teamler, bir de şunları bir alalım. Sen de git. Sen gel, sen oraya, sen oraya, sen oraya. Tamam. Sen de şöyle git. Ee, bugünkü konumuz işte ikili teamler arkadaşlar. Mesela solo S C'de ikili teamler oluyor. Onlar oluyor, bunlar oluyor. Siz de oyun kazanamaz hale geliyorsunuz yani bunlar yüzünden. Ve adam biri mesela şurada yazık böyle habersiz. Şöyle hop, onu bir kestim arkadaşlar jitter'la. Hani jitter yapın arkadaşlar. Yani bu böyle savaşlarda falan yapın. Bunu da söyleyeyim. İşte dediğim gibi iki item geliyor abi. Oyunu tam kazanacaksınız. İki item geliyor. Sizi kesiyor. Bir de solo S C bir de düşünün yani, bir de solo S C, solo S C geliyor, ikinizi de kesiyor. Siz de çıldırıyorsunuz tabi. Doğal bir şey yani çıldırmak. Ben olsam ben de çıldırırım. İşte peki bunlara karşı ne yapmalısınız arkadaşlar? Bütün e, elinizden geleni yapmanız gerekiyor. Yani elinizden geleni yapmanız gerekiyor derken ne anlamda? Mesela P V P aletlerinizin bayağı hepsini kullanmak zorundasınız. Mesela şimdi adamların ikisi de üstü, üzerinize doğru geliyor. Çakmakta iyiyseniz, kendinize güveniyorsanız ilk önce bir e, ikili timlere karşı hani böyle tek yakamıyorsanız bir, ama bakın sadece ikili timlere karşı çakmak spam yapın arkadaşlar. E, F N spamı e, işe yarayacaktır gerçekten. İkili timlere karşı işe yarayacaktır. İşte dediğim gibi çakmak spam yapın arkadaşlar.
Onu yemediler mi? Oltayla şey yapın. Bir, ilk önce oltayla onları boostlayın. Ondan sonra altını yakın. Ee, ondan sonra işte blok hit, vuruş, jitter her şeyi yapın. Olta, yay. Şimdi ilk önce e, yayla bunların canını azaltmanız gerekiyor tabii ki yine bir. Yay yine söz konusu en önemli aletlerden birisi. Yayla canlarını azaltmanız gerekiyor ve e, tamam. Burayı da topladık. Bayağı iyiyiz şu anda. Tek bir chest plate'e ihtiyacım var bir de. Zincir olsun, demir olsun. İşte bunların canını azaltmanız gerekiyor. Benim yaptığım gibi bir orada bir e, arkadaşımız var. Şurada da var. Onu şöyle mesela kilo arası var bu çocuğun. Ama şu şekilde kestik. Ee, canı azdı galiba abi. Yoksa kesemezdik. Ve diğer adam clean up'a geliyor gördüğünüz gibi. Evet. O gelsin. Biz de gelirken onu oklarız. Böyle ha. İki kişi kestim. İşte bu şekilde ikili timlere karşı yayla canlarını azaltın. Size yaklaştığında oltayla e, uzaklaştırıp gelmelerini önleyin. Çakmakla yakıp sonra e, işte blok veya direkt jitter yapabilirsin. Şöyle şu şekilde jitter yapabilirsin. Sonra direkt blok hitle vurursanız e, normalde e, kılıçla demir setken size birisi e, demir kılıçla vurduğunda, yok taş kılıçla vurduğunda iki kalbiniz gider. Eğer, eğer kritik vurmazsa iki kalbiniz gider. Diğer adam da geliyor. Bu şekilde. Gel bakalım bebeğim. İşte bu şekilde o e, oltalar size bak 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 bak. Benim yaptığım gibi blok hit yapın. Adamın hem vurmasını engellersiniz. Alıyordu lan adam. Hacker uça bak. Neyse üç kişi kestik mesela. İşte bu şekilde blok hitle yapıp ondan sonra can azaldıktan sonra direkt dalabilirsiniz siz de bu yöntemle adamları kesebilirsiniz efendim. Şimdi ee, şunlar dursun, aslında bir tane çakmağım kalsın da çakmağı çünkü kullanacağım. E, bu şekilde kesebilirsiniz dediğim gibi. Mesela bu adam da bana olta attı. E, beni uzaklaştırdı canı azken. Uzaklaştırdı, kaçmaya çalıştı ama ne oldu? Ben de ona olta attım. Dengesi bozuldu. Ha bu arada arkadaşlar olta da çok önemlidir. Adam size vururken, vurmaya çalışırken özellikle hackerlara karşı kullanın. Oltayı atıp direkt kılıçla dalın. Adam e, size vurmaya çalışırken oltayla geriye gidip ne olduğunu şaşıracaktır. E, vuruş şeyini kaybedecektir. Şu şekilde geri gittiğinde. Siz de gidip blok hit, jitter. Ben mesela blok hit artı jitter yapıyorum şu anda gördüğünüz gibi. E, blok hitle jitter yapın. Blok hit de çok önemli bir şeydir. Oltayla vurup blok hitle vurursanız adam üç kilometre uçar abi. Bunu da söyleyeyim. Mesela bir dağda kapışıyorsanız. Yani mesela e, şu ağaçtasınız. Siz adam da burada size geliyor merdivende. Hop oltayla blok hiti aynı anda kullanırsanız çok güzel adam uçar abi. E, ikisinin artı yedi vurma e, şeyi vardır. Kılıcınıza göre bir de.
Mesela dur bakalım. Adam gelmiyor değil mi? Evet, oltanın aslında bir canı yok ama e, kılıçla kullandığınız zaman artı iki hasar şeyi vardır. Hani blok amaçlı ve adam mı var diyeceğim. E, Deathmatch'e kaldığım videoları biliyorsunuz atıyorum ve gidip bir demir kılıç yapmak istiyorum hemen. E, diamond kılıç yapamıyoruz zaten. Biz de bir demir kılıç yapalım. Adam gelmeden. Adam. Abi e, mouse'a daha iyi çalışmadım. Yani sabahın köründe kalktım, video çekmeye başladım. Şu anda sabahın onu. E, ben de size video yetiştirmeye çalışıyorum. Yani depo video gibi bir şey olacak çünkü e, bir iki gün falan video atamayacağım. Bu arada gençler bayağıdır video gelmiyordu. Bunun sebebi odamı değiştirdim. E, bir videomda söyledim mi bilmiyorum ve sikerim kaç. Kaç abi. E, sağ ol kardeşim, boost atıyorsun. Gerçekten adamsın. E, seti de benden iyi, o yüzden kaçıyorum. Yoksa ananı satarım ya. Bunlar iki team mi ya? Değil değil mi? Bak bu adam bana geliyor. Kardeşim gelmekte ısrarcı mısın? Gel. Diamond kılıcım var ama benim jitter'ıma karşı hiçbir şey yapamazsın. Kaç. Diğer kardeşim gelmiyor. Çok güzel. Çok güzel abi. dört kişi falan kestik. İşte benim gibi bu P V P taktiklerini kullanarak deathmatch'e kalabilirsiniz. Ee, bu adamdan Gapple çıktı mı? Diamond kılıç çıkmış, iyi. Kafalık çıkmış. Hmm. Tamam abi. Sen de git bir. Sen bir git. Şu şekilde hop hop. Tamamdır. Şimdilik şöyle bir kalsın envanterim. Bir de yemek yiyeyim. Aslında şunları da mesela atabiliriz. Bunlar gereksiz yemekler çünkü. Tamamdır. Ana. Neyse. Zaten deathmatch'te yapamayız. Savaş sırasında öldürürler direkt. Setim gayet kötü. Bir Iron Chestplate olaydı iyiydi ama deathmatch'e kaldım bu videoyu. Kesinlikle atacağım. E, dört kişi de kestim yani. Ve üç kişi kaldık. Kardeş team olalım mı? Video yazamıyoruz ki. Team olalım bak. Kardeş kardeş takılalım hadi. Aa, clean up. Clean up. Hop. Kardeş team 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 team. Orospu çocuğu team. Bana geliyorsan var ya. Aha. Aa, diğeri speed'i açtı geldi. Hop. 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 Hadi bakalım. Tamamdır. Hop. Sen hack misin kardeş?
Hop. Evet abi, clean up'a koş şimdi. Hadi bakalım. Oha! Kardeş ne hack'i var anlamadım ki sende ben ya. La yazamadım da sinirden. Al. Neyse gençler, bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Deathmatch'e kaldım. Atacağım yani, uzun zamandır video çıkmamıştı. Ben de bu videoyu atayım dedim. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ne diyecektim? Skype'lı. Tamam. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın dediğim gibi bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.